Şimdi çok güzel bir şekilde şu olması lazım. Anlaşılması lazım, tamam mı? Ben gözüküyor olmam lazım. Sen değil. Sen değilsin. <coughs> Şimdi çok güzel bir şekilde şu olması lazım. Anlaşılması lazım, tamam mı? Ben gözüküyor olmam lazım. Sen değil. Sen değilsin. <coughs> Şimdi çok güzel bir şekilde şu olması lazım. Anlaşılması lazım, tamam mı? Ben gözüküyor olmam lazım. Abi yayında çok büyük bir ses gecikmesi var. Çözebilmiş değilim dostlar. Şimdi çok hiçbir şekilde çözebilmiş değilim. Ben bunu bir ayarlamaya çalışayım, tamam mı? <coughs> Cart curt. Advanced değil, bir saniye. Öyle. 2 0 milisaniye zaten. Razer Seiren V3 Mini. Tamam mı? Apply. Devam. Hey. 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 Dostlar selam. Sesim nasıl? Şu an güzel geliyor mu? Bakar mısınız? Söyleyin lütfen. <coughs> Bayağı dandik bir yayına benziyor ama tamam mı? Apply. Devam. Hey. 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 Dostlar selam. Sesim nasıl? Şu an güzel geliyor mu? Bakar mısınız? Söyleyin lütfen. Abi çok kalitesiz gözüküyor. Bitrate yok gibi. <coughs> Abi ya vallahi çok olmuyor. Şunu şöyle yapacağım abi o zaman. 25.000 kilobit bitrate ile yayınımı gerçekleştireceğim. <coughs> Şunu şöyle yapacağım abi o zaman. 25.000. Şunu şöyle yapacağım abi o zaman. Vallahi çok olmuyor. Bitrate gerçekleştireceğim. <coughs> Onu da şöyle bir çekeyim ya. Kemokem'den de Tulu'mu Mundo yaptım. Şu an Mundo gibi olmam lazım. Hadi başlayalım o zaman. <coughs> Selamlar dostlar, nasılsınız? Kartuş, Illaoi, Lissandra. Bakalım neler gelecek. Kartuş alacağım sanırım buradan. Sesim kötü geliyor ama ben mikrofona bağladım. Razer Seiren V3 Mini'ye bağladım. Sesim niye kötü geldiğini hiç anlamadım lan. <coughs> Hop. Ha, okey. Çok fazla şey alıyorum o zaman. Disabled and disabled this. Sadece bir tane. Şu olsa yeter, tamam mı? Ve hepsi 0 milisaniye. Apply. Apply demeyelim herhalde. Bak lokomotif geldi. Zeka küpü geldi. Şans. O tank kassam ne güzel olacak da tank karakteri değil işte bu. Gelenlere bak ya. Yaman kavga alayım bari. Sürekli yetenek basacağım. Şans işte arkadaşlar. Şans bunların hepsi şans ya. Bunu aldım. Baz vuracağız çünkü bununla da kasalım. <coughs> Hey. Ses nasıl geliyor dostlar? Hop. Hop.
Hop. Hop. Şunlar arasında bir gezelim bakalım. Q'ya tekrar verdim. E'ye neden vermememin sebebi şu. Tek başıma oynamıyorum veya ormanda oynamıyorum. O yüzden mecburiyetten E'ye vermiyorum. Mana ihtiyacım çünkü çok fazla olmayacak ileri zamanlarda. <coughs> Tabii ki mana ihtiyacım olacak. Ama sorun değil. Bunu aldım enayi gibi ya. Neyse.
Sen de masa sahibi oğlum.
Vuralım. Vur bakalım kuleye. Önemli olan kuleye vurup oyunu kazanmak dostlar. Her türlü zaten önde olunca kaybetmiyorsunuz bu oyunda. Yani çok zor. Satmadığınız sürece arkadaşlar kazanıyorsunuz.
Nasıl?
Vur kuleye. Vur abi, vur abi, hop. Tamam. Öleceğiz burada. İçlerinde öleyim bari. Okey. Hop. Vayne'e doğru. Vayne'e vur. Vur Vayne'e. Öldük.